Herkese iyi akşamlar. Bugün hep birlikte Atto 3'ün sesli komut özelliğini deneyelim. Sesli komutu hem direksiyon üzerinden hem de sesle yapabiliyoruz. Önce isterseniz direksiyon üzerindeki tuşla yapalım. Sağ ön camı açar mısın? Sağ ön camı kapatır mısın? Ön cam buz çözücüyü açar mısın?
Tamam, ön buz çözme açılıyor.
Bir de sesle deneyelim. Hi BYD. Ortam ışıklarını kırmızı yapar mısın?
Ortam aydınlatması rengi kırmızı olarak ayarlanıyor.
Hi BYD. Güneşliği açar mısın?
Güneşlik açık.
Hi BYD. Güneşliği kapatır mısın? Hi BYD. Radyoyu 98.7 frekansına getirir misin?
Görünen o ki radyo zaten çalıyor. Ses seviyesini artırmayı deneyebilirsiniz.
Hi BYD. Radyonun sesini açar mısın? Hi BYD. Ortam ses seviyesini 0 yapar mısın?
Tabii, ortam ses seviyesi şu anda 0 olarak ayarlandı.
Hi BYD. Arka cam rezistansını açar mısın?
Tamam, arka buz çözme açılıyor.
Hi BYD. Fanı mısın?
Tamam, klima modu havalandırma olarak ayarlanıyor.
Hi BYD. Klimayı kapatır mısın?
Tamam, klima kontrolünü kapattım.
Gördüğünüz gibi hem direksiyon üzerinden hem de sesle tüm komutları anlıyor. Ona göre de hareket ediyor.